Ve efendim bölge gelişmelerine bakmaya devam ediyoruz. Şimdi Çorum'a uzanacağız. Çorum Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Külcü. Hattımızın diğer ucundaki isim. Kendisine merhaba diyeceğiz. Bazı gelişmeler var bölgemizden, bazı illerimizle ilgili ki bu illerimizden biri de Çorum. Önemli güzel gelişmeler. E, tüm bu gelişmeleri Sayın Külcü'den dinleyeceğiz. Sayın Külcü merhabalar.
Hocam merhabalar, iyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. İyi çalışmalar diliyoruz bizler de. Evet efendim, geçtiğimiz günlerde bir gelişme söz konusu oldu. Çorum, Tokat gibi illerimizin büyük şehir olabileceği ifade edildi. Öncelikle bu konunun içeriğini sizden öğrenelim ve sonrasında Çorum büyükşehir olduğu takdirde neler değişir ilimizde, bunlardan bahsedelim ve akabinde de Çorum'daki çalışmalarınıza isterseniz yer verelim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Burcu Hanım, tabii söylediğiniz e, bilgi gerçekten şehrimizde, e, gazetelerimizde, televizyonlarımızda çok büyük bir heyecanla karşılandı. Öncelikle onu ifade etmek isterim. Çorum birçok yönüyle esasında büyük şehir e, kapasitesine, hacmine ulaşmış olan bir il ama büyük şehirlerle ilgili çalışma yapılırken nüfus kriteri esas alındığı için daha önce yapılan on sekiz e, ilin büyükşehir olması yasasının dışında kaldık.
Evet.
Şimdi yeni bir adımın atılması söz konusu ve ben belediye başkanı olarak öncelikle belediyenin ne olduğunu bilen, belediyede hizmet planlamasının ne olduğunu bilen bir insan olarak öncelikle bu işi memnuniyetle karşıladığımı ifade etmek isterim.
Hı hı.
Çünkü biz kaynakları sınırsız olan bir ülke değiliz. Kaynaklarımızı öncelikle çok iyi kullanmak durumundayız. Ve e, Çorum'u ölçü olarak aldığınızda, Çorum'u dikkate aldığınızda on dört tane ilçesi merkezle beraber ve toplamda beş yüz elli bin civarında bir nüfusu olan bir kentiz. İstanbul'da on beş milyon nüfusun yaşadığı İstanbul'da eğer hizmetler tek bir noktadan planlanabiliyorsa, Çorum gibi bir kentte de, bir ilde de hizmetler tek noktadan planlanabilir ve bence de planlanmalıdır. İşin esası burası. Elimizde üç önemli kaynağımız var. Bunlardan birisi finans kaynağımızdır, birisi insan kaynağımızdır, diğeri ise zaman yönetimidir. Bunların her biriyle ilgili bizim azami şekilde dikkatli olmamız lazım ve maksimum faydayı nasıl elde edebileceksek yönetsel anlamda onu da ortaya koymamız lazım. Bakın bizim bin nüfuslu, iki bin nüfuslu, üç bin nüfuslu beldelerimiz vardı.
Evet.
Belediyeler, hükümetimiz aldığı bir kararla bunları kapattı ve şimdi bunların hepsi ilçelere bağlandı, mahalle oldu. Şimdi şöyle düşünün, bin nüfusu olan bir beldede Makine parkı oluşturmak zorundasınız. Oraya mühendis kaynağı oluşturmak zorundasınız ve onların ortaya koyacakları, çıkaracakları projelerle de efendim yapacakları işlere yönelik olarak da bütçe oluşturmak zorundasınız.
Evet.
Şimdi bin kişiyle, bin kişinin yaşadığı bir yerde oraya koyduğunuz mühendis de e, bu ülkenin zararıdır. Oralara hapsettiğiniz hiçbir iş yapamayan makineler da bu ülkenin zararıdır. Orada harcadığımız zaman da aynı şekilde bu ülkenin zarar hanesine yazılmaktadır. Doğru planlamayla bizim bunların hepsini tek bir noktadan makro ölçekte planlamamız ve yerelde de belediyelerimizin orada halen kurulu bulunan belediyelerimizin de imkanlarıyla birleştirerek orada çalışmaları hayata geçirmemiz lazım. Ben konuya böyle bakan bir belediye başkanıyım.
Evet.
Ee, büyükşehir yatırımını, büyükşehir düzenlemesini de bu anlamda başından beri destekliyorum. İzmit Kocaeli Belediyesi ve İstanbul Belediyesi bunun için iki güzel örnek olarak bir dönem denendi. Orada e, pilot uygulama gerçekleştirildi. Şimdi otuz ilimizde bu uygulama devam ediyor. İkinci bir adım olarak inşallah on ilimiz daha buna dahil edilecek.
Evet.
Ama bir soruyu da kendime sorarak şöyle bir cevap verebilirim. on il mi olsun yoksa Türkiye'nin tüm illeri mi bu şekilde olsun derseniz adı büyük şehir olabilir, bütün şehir olabilir. İsminin ne olduğu hiç önemli değil.
Hı hı.
Ama hepsinin özellikle altyapı, imar ve büyük yatırımlar anlamında merkez belediye ile mutlaka bir şekilde e, ilintilenmesi, ilişkilendirilmesi lazım.
Evet.
E, biz bu anlamda herhalde bir adım daha önde görünüyoruz ama kişisel kanaatim bunun Türkiye'nin seksen bir vilayetinde uygulanmasından yanadır. Hem kaynakları iyi kullanmak anlamında hem de daha estetik, daha e, planlı bir kent oluşturmak e, bağlamında da bunun e, iyi bir yaklaşım olduğu kanaatindeyim.
Evet. Peki efendim, Çorum'daki diğer çalışmalarınızla ilgili Çorumlu vatandaşlarımıza duyuracağınız bir bilgi, bir detay var mı? Bir mesaj?
Efendim tabii e, biz Çorum Belediyesi olarak az önce söylediğim ne kadar husus varsa altını çizdiğim, iyi kullanmalıyız dedim ya, insan kaynağı da, zamanda, bütçede, onların hepsini gerçekten e, profesyonelce planlamaya çalışan ve adımlarını ona göre atan, atmaya çalışan bir belediyeyiz.
Hı hı. Evet.
Biz iki bin dokuz yılı seçiminde ilk kez belediye başkanı olmuştuk. O zaman yüzde kırk beşlik bir oyla e, hemşehrilerimiz bizi belediye başkanı seçtiler, şehri bize emanet ettiler.
Ve beş yılın sonunda oradaki oyumuzu yüzde elli bire çıkarttılar. Biz bunu şöyle değerlendiriyoruz. Bir, ey belediye yönetimi, yaptığınız beş yıllık dönemden e, memnunuz. Hizmetlerden, çalışmalardan, projelerden memnun olduğumuz için sizi ödüllendiriyoruz. Oyunuzu yüzde elli bire çıkarıyoruz. İkinci olarak da yine ey belediye yönetimi, dün sorumluluğunuz vardı. Bugünkü sorumluluğunuz dünkünden çok daha ağır. Çünkü size olan güvenimiz artık yüzde ellinin üzerinde bir güvendir. Beklentimiz de o derece yükselmiştir diye okuyoruz biz o sandık sonuçlarını ve çalışmalarımızı yine ona göre yapıyoruz. Yıllardan beri şehrimizde konuşulan, şu iş keşke yapılsa denilen ne varsa onların hepsiyle ilgili kararlı ve cesur adımlar atıyoruz ve bunların da neticelerini bir bir alıyoruz. Tabii burada bir şeye de dikkat etmeye çalışıyoruz. Birçok projemizde esnafımızla beraber yürüyoruz. Birçok projemizde mahalle sakinlerimizle beraber yürüyoruz. Çünkü bizim nihayetinde yaptığımız iş insanlarımızın memnuniyetini oluşturmaya yönelik olarak yapılan bir iştir. Ve bunları yaparken de o hizmetten direkt ya da dolaylı şekilde etkilenecek olan kim varsa onlarla beraber yürümektir. Asıl olan buna da dikkat ediyoruz ve daha sağlıklı bir yürüyüşü, siyasal yolculuğu da böylece yapabilme imkanına kavuşuyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim. Bizler de gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Çorum'dan da. Çorum'a da sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Size de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Ben, ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Kıymetli izleyicilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın.
İyi günler.